Otomatik saldırı Q. Otomatik saldırı. Şunu yapıyorsun. Otomatik saldırı Q. Otomatik saldırı.
You have slain an enemy.
Hepinize selam dostlar, ben tao. Bugün Buffy and Trundle'la oynayacağız. Karşımızda Kayle var. Batı sunucusu Platin Elesunda'yız. Platin. Bu elemanın 60 ya da 80k Gragas'ı var. Girdim rün ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Şimdi klasik bir cheese taktiği atacağım. Adama bak lan, kendine o kadar çok güveniyor ki. Bunu da başlamış. Trundle neyi buff yedi? Saldırı hızı kazandı sanırsam. Bir de mana kazandı diye hatırlıyorum. Tam emin değilim. Öyle bir şeydi. Aynı zamanda Volibear da buff yemiş. Onun da videosunu çekeceğim. Aletin yanına bir tane sıçra aldım. Böyle bir geldim. Bak şunu yapıyorsun. Otomatik saldırı Q. Otomatik saldırı. Geriye doğru yürüyorsun bu arada. Otomatik saldırı, otomatik saldırı Q, otomatik saldırı.
You have slain an enemy.
Gördün mü? Level 1 cheese taktiği works every time. Sadece son vuruş yapacağım. Teleportunu atacaktır. Hemen bir level 2 olmaya çalışıyorum. Totemimizi attık. E vurmaya çalışıyor. O E'yi de vuramadı bak. Minyona geldiğinde şöyle bir E atalım. Sıkıştıralım onu. Otomatik saldırı Q. Otomatik saldırı. Kuleden hit yemesem çok güzel olurdu. Potumuzu basmak zorundayız. Minyona geliyor. O minyona E atacak ama. Alamayacak öbür türlü. Bakın böyle üzerine giderek rakibinizi zorluyorsunuz. Minyon alamıyor. Bu lane bana doğru gelecek gibi duruyor yine. Bakın minyonlar tek bir hedefe vuruyor. E'si de çok hızlı geliyor Kayle'ın. Neyse 3 level olalım. W'muz gelsin, öyle oynayalım bu elemana. Böyle sanki base atmışım izlenimi. Buraya gelirse E'mi atacağım.
Ally has been slain.
Şöyle W, E'mizi attık güzelce.
An ally has been slain.
Otomatik saldırı Q, otomatik saldırı, otomatik saldırı. Bir tane daha vurabilsem. Yeni bir top side'a geliyor gibi. Gelmiyor gibi. Yine üzerine oynuyorum. W'su geldi. Bir hızlıdan ittirelim bu lane'i. Sonra base atalım. Öbür türlü burada öleceğim. Yani Gragas gelecektir. Elemanı böyle 2-3 defa öldürmeyi denediysen, öldüremediysen mutlaka base'ini at, eşya al. Hızlıdan base'imi atıyorum. Birazdan sizlerleyim. Hadi bakalım. Kazanalım şu oyunu. 9 milyona 22 milyon, 10 milyon oldu. Bir tane pırıltı aldım. Bir tane ayakkabı aldım. İlerleyelim. Boyun üçlü kuvveti alacağım. Omurga kıran alacağım. Kulelerin içinden geçeceğiz. Tamam, tekrardan geldim. Burada yine kemik zırhını alacağız elemanın. Üzerine gidiyormuşum gibi yapıyorum.
An ally has been slain.
Otomatik saldırı Q, otomatik saldırı, otomatik saldırı, otomatik saldırı, otomatik saldırı, otomatik saldırı Q. Flash Q atardım da neyse. Pasif sayesinde burada iyileşeceğiz, korkmanıza gerek yok. Lane bana doğru geliyor. Bak lane'i görüyorsun değil mi? Harika kaldı. Canımız da ufaktan fullenecektir. Abi şu an aletim de var. Ultim de geliyor. Bir anda bayılacağım seni. Tamam, 1 milyon sonra 6'yız. Şöyle bir çalıya geçsem 6 olduğumu görmesin. Isırdım. Otomatik saldırı. Ben de sıçra attım.
You have slain an enemy.
Gördünüz mü? Alet almanın avantajı. Lane'i de donduracağım. Hiçbir şey yapamayacak. Tamam, bu lane bizde kalacaktır. Hızlıdan bir base atalım. 42 milyona 23 milyon.
Ally has been.
Kayn'a şey yazdım. End top now yazdım. Yani bu elemanın flash'ı yok ya. Bir defa daha öldürürsek bir daha oyuna tutunamayacak. Yardım pinglerini yağdırdım. 6 level oldu.
Öldüm be kankam.
Killing spree.
Bak takım arkadaşını da böyle yönetiyorsun işte. Bu da sana oyunu kazandırıyor. Tek ultisini attıramadım. Teleportu varsa da birazcık unlucky olacak. Bence yoktur ya. Var mıdır? Ya varsa bile yeni gelmiştir. Tahrip sayesinde kule altına alacağım.
Enemy killing spree.
Enemy neden killing spree? Please give me soul I end top yazayım. Harika. Buradan birazcık mana dolduracağım. Hatta mid'e bile oynarız ha. Stun da gitti. Tamam, zorlamayacağım. Saçmaladık biraz. Bunu aldım. Ayakkabı alsak mı ya? Ayakkabıyı alalım, neden biliyor musunuz? Elinin stun'ı var. Kayle'ın yavaşlatması, Gragas'ın stun'ı. Ve Kayle sanırsam şu an AFK kaldı. Halen görünmüyor.
An enemy has been slain.
Bu oyun kısa sürerse tek oyun atmam. Arkasına bir tane daha atarım. Yani sizlere Trundle'ı gerçekten öğretmek istiyorum. 5 altın. Kayle AFK soru işareti yapayım. Ama oyunu bitiren hareket demiştim size. Da minyonlar çok vuracağı için dayanamazsınız. O yüzden şöyle bir gir çık yapın. Normalde burayı dondursanız yine rakibi bir kez daha kesersiniz. Bu arada Trundle videomu yararlı buluyorsanız like atarak beni mutlu edebilirsiniz. Geldim vadiyi açtım. Otomatik saldırı Q, otomatik saldırı, otomatik saldırı. Tarihi patlattım. Bir canı kaldı kulenin. Burada daha temiz bir vadi açılabilirdi.
Has destroyed a turret.
625 altın. Bir kafa daha atarsa temiz olacak. Abi büyücüleri öldürün. Çünkü onlar vuruyor. Kim geliyor? Gragas. Smite atma ya.
An enemy has
Şimdi eleman AFK kaldı. Ben de buradan yarıp bitireceğim. Sevmiyorum AFK'lı oyunları ama arkadaşlar ne yapayım, o kadar emek ettim yani. Adamı nasıl AFK bıraktırdığımı gösterdim size. Burayı aldık, hemen bota ineceğim. Bottan da altın almayı deneyelim. 2900 altınımız var. 600 altın buradan aldım. Vadiden 100 altın. Direkt omurga karana bitirdim. Bota iniyorum. Şöyle bir geldim. Otomatik saldırı Q, otomatik saldırı, otomatik saldırı, otomatik saldırı. Güzelce kule altına aldık. Karşı bot lane gelebilir. O yüzden agresif oynamadım. Sen de alabilsem güzel olur. Güzel de FF geldi. Bir hasar tablosuna bakalım, sonrasında hemen diğer oyuna geçelim. Trundle ile S artı kazandık. 3-0-0, 4462 hasar, 7200 altınla oyundaki en yüksek altın. Yaklaşabilen bizim takımda bir tek Kayn var. Ona da 2000 altın farkı yapıştırmışım. Rakip takımda yaklaşabilen yok, bu adam AFK'dan. Hemen raporladım. Şöyle ligini de göstereyim size. Like atmayı unutmayın. Katıl ve süper teşekkür yapanlar teşekkür ederim. Yemek yiyenler afiyet olsun. İkinci oyundayız. Merhaba tatlı insanlar. İkinci oyuna geçtik. 34K K'Sante var karşımıza. Yine Platin Elo'dayız. 7. seviye bir K'Sante. Bu 40K, bu 800K, bu 250K mı 150K mı böyle bir şeydi. Klasik cheese taktiğini atacağız. Bu arada cheese taktiğini chase sananlar olmuş abi. Yani şey diyorsun ya mesela fotoğraf çekilirken peynir diyorsun ya. Cheese abi bu. Olay bu bak, cheese. Chase kovalamak demek. Bu değil. Şimdi ben bu ayıyı nasıl keseceğim bilmiyorum. Muhtemelen kesemeyeceğim. Görelim. Belki de keseceğim çok yavaş olduğu için. Oo, yeni mod yerleri açılmış bu arada. Çok iyi. Ben böyle bir şey istiyordum ha. Yetmiyordu çünkü bana. Evet, K'Sante'ye bakıyoruz. 330 hareket hızı var. Neden peki? Bir yetenek falan atsın öyle yürüyelim üzerine ya. Direkt yürümeyeceğim.
Tamam, şöyle geldim. Otomatik saldırı, Q, otomatik saldırı. Önüne doğru yürüyorum sürekli. Otomatik saldırı, otomatik saldırı.
First blood.
Gel lan ısırayım seni. Ksante. Lan kule altına atıyor da. Bir hızlıdan pushlayalım da burada Diana gelir yani. Dianalar geliyor çünkü. Lütfen flash atma lütfen. TAOWB'nin pasif yeteneği ilk gengi sen ye. taoWB pasif olarak her zaman ilk gengi yer ve ölür. Lane bana kaldık. Diana'yı kandırdım mavinlerde falan diye. Üf, lane'imizde kaldığı için bu eleman mahvolacak. Flash'ı var mıydı hatırlamıyorum. 60 mıydı? Aa, mavisini almadı lan cidden. Oha! Bana gank atarken mavisi yoktu değil mi? Onu cidden kandırdım sanırsam. Bak burada S tuşuna basabilirsin. Büyük minyon da kaçırdı. Bir tane yardım pingi attım. Oğlum yeter lan, atamıyoruz işte. Şöyle bir W. Güzelce sıkıştırdık. Tırt. Onu bana tutturamazsın. Ben Trundle oynarken arkadaşlar çok güzel yetenek dojlarım. Bunu da size göstereceğim. Kuleden Tarbi Q ile bir şeyler alalım. Şu an dojlayamayacağım ama büyük minyon almam lazım. O da bunu bilerek saldırdı bana. Ne?
An enemy has
Kule niye şu an bana vurdu? Ben adamı vurdum mu? Totem attım, orman meyvesi arayacağım biraz. O da hemen önümdeymiş. İyi, bizimki de ejderi aldı. Ya şimdi burada olacak şeyi söyleyeyim size. Bu adam sürekli böyle pasif pasif oynayacak. Ultisini bekliyor. Ultisi geldiğinde de basacak ultiyi bana. Ben de ona ulti basacağım, ölecek. Üzerine oynuyoruz, minyon kaçırsın. 6 level oldu. Bak 6 levelde bir kendine daha çok güveniyor. İlk eşya mahvolmuş olacağız. Unutmayın. Tankların korkulu rüyası. Diana geldi gibi hissettim. Size de öyle bir hissiyat geldi mi? Büyük minyonu aldırmayacağım tabii ki. Flash'ını aldık. Ultimi atmadığım için o da bana ulti atmıyor. Sıkıştıracağım bu sefer. Manası da bitti ha. Neyse. Yine abartmadım. Diana'nın yerini de bilmiyoruz. Teleportla tekrardan gelsin. Minyon kaybetmeye devam etsin. Şuraya bir totem. Buradan Diana gelebilir. Sağdan gelemeyeceğine inanıyorum zaten. Tamam. Can çalma aldık. Buradan bir bunu alalım. Bir tane bundan alalım. Ayakkabıyı alalım. W bastım. Manamın da olmasına gerek yok. Hızlıdan koşuyorum tekrardan. Abi bak bir base attım ama ya bu haksızlık ya. Ben vuruyorum vuruyorum. Kulesinin bir altını bile alamadım. Adam iki tane kule altını söktü. Bir de tank şampiyon yani. Atsın base'ini. Teleportla gelecek şimdi de.
Ya bak bu tank oynayanların işte gıcıklığı görüyor musun? Base atmıyor, kule altında bekleyecek. Yanaya mı güveniyor şu an?
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Brom ya 1v1 oynamıyor, ormancısıyla oynuyor.
An ally has been slain. Shut down.
Şurada base atalım. Mahvolmuş da bitirdim, güzel. Eğer birisi sana gank atıyorsa bir daha gank atmaması için onu cezalandırıyorsun böyle.
Shut down.
Yine kule altını veriyorum ve teleport halen var. CS'de de geri full zırh eşyası alıyor yani. Çok dengesiz bir şampiyon K'Sante'de. Onun da videosunu çekeyim, yoruma yazın. Halen like atmadıysanız bir de like atın ki kanal önerilsin. Bir tane bile kule altını alamadım ve teleport da tekrardan gelecek. Teleport... Aa, çıldırırsın. Oğlum deli misin lan sen K'Sante? Sıkıntılı lan. Öldü.
An enemy has been slain.
Bu ne?
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Kraken'li Triss'in gelmesi muazzamdı ya.
Enemy killing spree.
Tam zıplarken buna bir tane atabilirsem harika olacak. Flash'ını da aldım. Ultisini de aldım. Kule altını istiyorum. Evet, midimiz 0-2, 2-2, 3-3, 2-3. Ve kule altınları gidiyor. Adam ısrarla aldırmadı bana o kule altınını. Helal olsun, alkışlıyorum. Ultimiz ikinci seviye oldu. Şu an rakibin canının %25'ini çekiyor. Koridoru donduralım hadi. Hayaletim de geliyor ama bu adam daha ulti basmadı lan oyun boyu.
Shut down. An ally has been slain.
Teleport attı lan. Oğlum çok cins bir şeye düştük abi biz.
Kill.
Ulti falan attı mı?
Enemy triple kill.
<laughs> 1 milyon yüzüne yürüyemiyorum. Buradan hemen vadiye koşacağız. 300 altın üzerine 600 altın verecek.
Your Team has destroyed a turret.
Uzak görüş attık. Totemliymiş. Otomatik saldırı Q'nu attım. Devam et. 300 altın. Harika lan. Şu an oyunu dümdüz taşıyacağım. İzleyin. Hullbreaker da bitti.
Has been slain.
Şöyle bir W'mu bassam. E atsak. Ulti bassam, alet bassam.
An ally has been slain.
Tamam, sinir olmak yok. Trundle tek başına taşıyabilecek bir şampiyon. Kindred'ın bir tane başarılı gank'i yok. Yani şurada ulti yiyebileceğini biliyorsun. Niye duvara doğru gidersin ki? Ejder'i pingledim. Jhin falan buraya geliyor. Pinglemezseniz şöyle bir şey olacak. Rakip takım ejderi alacak. Siz de hiçbir şey alamadan öyle kalacaksınız. Burada vadiyi açmalı mıyım acaba? Şu an onu bekliyorum. İki kişiyi gördük. Birazdan açarız vadiyi de. Eleman tabi canı inmiyor. Vadiyi koydum. Son saldırı, son saldırı.
Your team has destroyed a turret. An enemy has
Evet, canı gitmiyor bunun.
An ally has been slain.
Yine ejderi pingliyorum.
Your team has destroyed a turret.
Burada ölsek mi ya?
Team has destroyed an inhibitor. Never fall. Your team has destroyed a turret. You have been slain.
Güzel, en azından ejderi aldık.
Joy protect you! Shine once more before the end.
Ejderi de alamıyoruz. Güzel, vurun şuna. Bu oyun bence şu ayakkabı işimizi görecek. Buradan bunu aldım. İlah sindirene başlıyorum. Let me split bot yazayım. Tamam, split yapacağım, bot lane'i bana salın dedim. Umarım buna göre hareket ederler. Karşı bot lane skorlara bakın. Asiste bakın, eşyalara bakın. 4 eşya karma. Bu elemanda highlight falan var. Ben bunu yakalayamam yani. Trist'i yakalamak zor. Bilmiyorum ne olacak. Burada tabii ki gelecekler. O yüzden ittirmiyorum. Mid kulesini de alamamışız. Oha, barona mı girdiler?
You have slain an enemy.
Bu öldü, 400 altın. Baron'a geliyorlar. Baron'u çaldırırsak çok güzel olur.
An ally has been slain.
Aldık lan. Oha. İnanamıyorum. Dümdüz taşımam lazım oyunu artık.
Has been slain.
Buradan da 600 altın.
Your team has destroyed a turret.
Bu kuleyi de yıksak be. Jhin geldi. Tamam, ben bir de yöneleceğim bir.
Your team has destroyed a turret.
300 altın buradan. Aslında üçlü kuvvet de gidebilir bu oyuna ya. Hareket hızı falan veriyor ya. Ama bu tankı nasıl eriteceğim öbür türlü? Bunu da aldım. Bir tane daha hareket hızı eşyası aldım. Bence ayrık ittirme rehberi için güzel oluyor. Bakın buradan %6 armor pen, magic pen geliyor.
An ally has been slain.
İlerleyelim. Vahşi Hydra'mız olsa çok güzel olurdu da onu alınca arkadaşlar maalesef savunmanız olmuyor. Base atmak zorundalar. İki kişiyi burada gördüm. Ksante gelecektir. Çünkü eleman tapta. Diana geldi. Bana oynarsa helal olsun.
Your turret has been destroyed.
İki kişi beni öldüremezsiniz. O kadar diyorum.
You have slain an enemy.
Şu anda diğerleri geliyor. Uzak görüşümü attım erkenden. Kuleyi alıp ölmek güzel olacak.
Shut down.
Alamadım. Bir shut'tan Tris'e gitti ya. Jhin'e gitmesinden ya da şuna gitmesinden iyidir. Tiamat mı alsam? Yani bir ayrı kittirme yapmam gerekiyor. Ejder çıkıyor çünkü. Lane'i hızlı ittirip öyle bir şeyler yapmamız gerekiyor.
An ally has been slain.
Oha, iki kişi bir adamı kesemediler. Ve ejder çıktı.
Shut down.
Tahm Kench de öldü. Onu alamayacaksınız ama boşa denemeyin. Şunu öldürebilirlerdi mesela.
An ally has been slain.
Direkt buradan ittirelim. Hepsi base atacak.
Enemy killing spree.
Bu oyun büyük minyon alamıyoruz lan.
Rampage.
Ben onu da alamadım.
Kaç kişi base atıyor? Akıllarda soru işareti. Buna bir ulti attım. Salın beni ya. Benim her türlü o inhibitörü açmam lazım. Çok rahatsız edeceğim ya. Şu an göremiyorum, o yüzden ilerlemiyorum. Ama savaşmazsınız orada da. Yardıma gitsek.
An ally has been slain.
Burayı alıyor muyuz? Isırdım. O da öldü.
An enemy has been slain. Enemy rampage. Shut down.
Bunu yardımına ihtiyacım var ama. Ah, yakalayabilsem onu. Abi hemen Baron'u pingledim. Yine ayrı ittirmeye başladık. Şuraya bir uzak görüş. Karma'yı gördük. Triss burada. Şöyle bir koşuyor gibi yaptım. Aim'e attım. Diana orada. Çaldırdı. Yine iki kişi bende ama Word. Flash'ını da aldık.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Double kill.
Abi oyunu fena taşıyoruz.
An ally has been slain.
300 CS oldum lan.
Karma gelecek.
Your team has destroyed an inhibitor. Executed. Shut down. Your team has destroyed a turret.
Oo, bu video 5000 like hak etti. Gerçekten efsane ötesi oynadık ve kazandırdık. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız, hep beraber görelim. Trundle vs artı kazandık. 7-4-1. 17.300 altınla oyundaki en yüksek altın. Bakın rakip takımda en yüksek altın Tristana'da 14.000. Elemana 3000 altın farkı yapıştırmışız. Şöyle bir hasar tablosuna geldiğimizde 24.000 ile kocaman bir gökdeleni dikmişiz. Ben şuna bakacağım. Kulelere toplam hasarda 18.000 ile koskocaman bir gökdeleni dikmişiz. Takım arkadaşlarımı göstermek istiyorum. 5-9. Kindred bayağı berbattı. Berbat diyebiliriz ona, değil mi? Sylas 2-7, 5-11, 6-6. Tahm Kench iyi oynamış bak. Sonlarda düzeltmiş kendini. Ama şu üçlü inanılmaz kötü. Böyle bir oyunu taşıdık. Elimden geldiğince sizlere öğretmeye çalışıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Katıl ve süper teşekkür yapanlara çok teşekkür ederim. Sonraki videoda ne gelsin lütfen yazın yoruma. Neyse canlar, sizi daha fazla tutmak istemiyorum. Kendinize mükemmel bakın. Mükemmel bir gün geçirin. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bay bay.